Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir Dream League Soccer 2022 videosuyla daha karşınızdayım. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzda hesabımızda bir önceki Dream League Soccer videomuzda tüm her şeyimi harcamıştık. Tüm elmasımı, ondan sonra parayı falan her şeyi harcamıştık. Şunları mı aldıydık, ne yaptıydık? Yani şu geldiydi, bir de şu mu ne geldiydi? Şunları aldıydık herhalde. İşte bunlar gelmişti. Tüm her şeyi harcamıştık. Şimdi ben videoda demiştim, ben video dışında kasarım, sıkıntı yok demiştim. Evet kastım. Onunla tekrardan oyuncu aldım ben. Orada kimi aldıydım? Ha şunu. Kaleciyi aldıydım. Kaleci de 300-400 lira istiyordu. Bir de video dışında ayrıyetten 400 liraya şu sağımızı, şu ismi kardeşimin koyduğu, konuşamıyorum. Şu ismi kardeşim koydurdu. Güçlü çocuklar takımı diye. Onu boş verin siz. Burada sadece şunu yükselttik. Direkt 15.000 oldu. Yani başka bir sıkıntı yok yani. Yani başka bir sıkıntı dediğim şöyle bir sıkıntı. Şimdi kapasiteyi 20.000 yapmak için de 1081 1821 lira lazımmış. Ha, bizim kapasitemiz otomatik yapılandırma bu. O türbünü ücretsiz diyor. Sıfırla bizimki şu an bu ve kapasitemiz de zaten 15.488. Yani bir sıkıntı yok yani. Şunu bir aşağı çekeyim mi? Şuradan çık. Maça girince yukarıya gir alırız. Şimdi bugünkü videomuzda tamam. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar Ronaldo'yu almak. Şaka şaka. Bugünkü videomuzun konusu hastayım ama 2-3 tane girebilirsem maça gireceğim. Video içinde bir 20 dakikalık falan bir videoyu çıkarmaya çalışacağım. Size bir 20 dakikalık video çıkarmaya çalışacağım. Hasta olduğum için sesim fazla gelmiyorsa kusura bakmayın. Şu formaları da tam böyle oynayak. Arkadaşlar ben de maça girerken, maç oynarken siz de bir like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Telefon senin maşasını var ya tam. Neyse bildirimleri açmayı unutmayın. Nasıl tutuyorsun onu? Bu videoda sizden 15 like bekliyorum. Ne tutuyorsun ya? Tamam gol. Şu adam benim sesimi bastırmasın. İyice kısayım sesi.
Şöyle hızlıca şuradan kayıt alalım şurayı. Lazım olursa diye. Ay. Ay. Ne oldu ya? Adama da yalnız pis girmişim. Tabi şey olmaz ya, aman ne olacak. Vay, adamın kafaya top çarptı. Faul hocam. Şaka şaka. Oy, üzerinden atladık adamın. Kaydı da üzerinden atladık la. Gol. Sahneye bak be. Tam atlan. Oğlum adamın ayağı zaten içine girmiş, tutmuş mutmuş. Nasıl atlıyorsun buradan? Uçan Hakan Çalhanoğlu. Yok, yürüyen uçak. Ver o topu bana. Sağ ol kardeşim, top benim adam attığın için. Sonra kaleci çıkmazsa onu geçmeye çalışacağım. Hoba. Aa, olmadı. Kaleci eğer şu kalenin içinde kalsaydı onu gökkuşağıyla geçebilirdik. Sen niye bu kadar gidiyorsun Hakan? Hakan, Hakan. Ben bu Kuspanlı'nın ismini Sefa koydum. Sefa, Sefa, Sefa gel buraya. Sefa, Sefa, Sefa. Topu yerden yuvaladım. Kaleci tutamadı. Direkt kendi içinde büküldü kaleci. Arkadaşlar burnum akıyor. Boğazım ağrıyor. Yani burnumun akmasından dolayı kusura bakmayın. Bir saniye arkadaşlar. Bir burnumu silip geleyim ben hele. Olmayacak böyle videoda. Çünkü şuradan şu topu alak bize bir geçsin de öyle. Sileyim. Tamam. Bir durdurayım, burnumu silip geliyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar burnumu sildim geldim. Şimdi yakın taşlarda, yani kaleciye yakınsanız kaleci taçta ya da kornerde sizin taraftaysa top, kornerde değil de işte şeyde, taçta eğer oy tuttu. Sizin kaleye taç atacağınız yer yakınsa topu kaleciye atın. Kaleciyle de direkt en ön tarafa doğru atın. Pulisic, al o topu Pulisic. Çok gel buraya çok. Arkadaşlar reklam için özür dilerim. Benim yapacak bir şeyim yok. Sponsor değil. Direkt reklam yani.
Hoba. Bak direkt gördün mü, bak gole bak baba baba baba. He gol. Kaleciyle kaleci top. Kaleciyle ne offside hocam ya. Bir de şuradan bak. Oyunda sıkıntı var hocam. Ya Pulisic. Sefa koş. Pulisic koş. Hakan Çalhanoğlu, Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Hakan Çalhanoğlu önüne bir çalım attı. Topu indirdi. Vurdu ve gol. Dördüncü gol. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte. Arkadaşlar susuyorum. Çünkü diyecek bir şey yok yani. Adam top top oluyor. Oy çalımlara bak be. Öf be. Baban da mı çalımcıydı be. Ne offside hocam, adamın 50 tane adam zaten buraya gelmiş, telefon şimdi meşasını var. Git başka zaman maça sat. Pulisic. Aynen kardeşim. Oy direğe vurduk. Crossbar be ya. Crossbar be ya. Ne yaptım be bro be. Ne yaptım? <laughs> Oğlum 3 tane adamdan topu kaptırıp geri aldım ya. Oy çok gitti ya. Ya gittik de crossbar vurduk ya, crossbar. Ama yan direkt, o yüzden crossbar olmuyor. Yapıştır. Şüphendesiniz, crossbar bir şey deyip duruyor arkada. Hadi gel kaleci, hadi gel kaleci. Çizgiden döndürdü, vurdu, gol. 0. Kalenin çizgisinden döndürdüğümüz gibi gol. Şimdi 5 gol mü attık? Ver o topu bana. Vermezsen Samet alır. Samet o da alamaz. Samet o. Ne yaptın sen la domato. Domates, domates. Koş Pulisic. Koş. Bak. Yukarıda hakem nasıl koşuyor. Yok yok, no qualification. Kaleci şut çekecek diyor. <clears throat> Ama çekmeyeceğim. Hat-trick çarpı 2 işte bu. Kaleci de yukarıda koşuyor bak şurada. Koş. Maratondayız koş. Neyse komik değildi.
Azıcık büyütelim. <coughs> Ne oldu? Alamadın topu. Ağzık. Oy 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 oy. Pazara pazara oy pazara pazara pazara. Oy pazar pazar pazara. Hocam serbest vuruş. Kesinlikle. 90 artı 5 mi vermişler? 90 artı 5. Buradan gol olur mu? Günün sorusu. Ben atıyorsam olmaz. Bak şimdi. Tamam maç bitti. Maç bitti falan feşman. Kaan arkadaşlar şu bonusu alayım geleyim ben. Arkadaşlar bonusu aldım geldim. Şimdi ekran fotoğrafı almayı unuttuk. Neyse. 317 liramız direkt oldu şimdi. Şimdi ben kaç kere şimdi dedim. Yorumlara yazın. Şimdi şu adamların enerjiler doldursam mı? Doldurmasam mı? Günün sorusu. Dolduralım. Kalecide zaten bir şey yok. 300 liramız kaldı. 7 11 12 lira harcadık. Tamam şimdi tekrardan maça giriyorum. Yarı final. Küresel Mücadele Kupası'nın yarı finali. Tamam formalar böyle dursun. O adam güçlü. Vay. Olabilir. Ne var bunda? Benim kalecimde 67 yani sen 76'ysan ben 67'yim. Yani 67'yi ters çevirelim. Hatta 76'yı ters çevirelim. Oluyor yani. Yat aşağı. Ne oldu? Topu veremedin. Oğlum siz de hemen öne doğru çıkmayın toplu bir şekilde. Samedo. Şöyle aralardan bir pas. Top kaptırdık. Geri döndürdük. Geri kaptırdık. Geri aldık. Geri vurduk geriye. Şu aşağıda otursun veya sağ üst köşeye çekelim. Dur. Kayıt programını sağ üst köşeye çekelim. Evet. Bizim paslaşmamız daha fazla. Adamlarınki %100'dü gittik. %23'e düşürdük. %27 de olabilir o. Oy rövaşatayla adamın kafaya indirdim işte bu. Böyle oynayacaksınız adamın kafaya kafaya rövaşata atarak. Ne anlatıyorum ben? Kötü örnek. Yok ya iyi önlem ben.
Yuvarladı ve gol. Ben orada içeri girip aslında topa değsem ne olurdu? Şey olur muydu? Neydi? Gol sayılmazdı değil mi? Offside olurdu. Evet. Adam bize paket mi attı? Ben mi yanlış gördüm? Sardır bir. Yok atmamış, tamam. Şuralarda kayıt alalım da. Huspant koş. Senin ismin Huspant değildi, Sefa'ydı. Ben koydum. Şaka şaka, onun ismi ne? Huspant'mış. Çalhanoğlu koş. Çalhanoğlu koş. Bir gökkuşağı. Keşke yapmasaydık. Ay, yani şey. İyi tamam, sarı aldık. Kırmızı almadık ya daha. Ne olsun işte. Ospino kaleci vurdu ama boşa çıkar onun vurması. Biz oyu adamdan iki kere topu aldık. İleri attık. Kim alacak? Biz alıyoruz. Yattım arkaya. <laughs> Arkaya sadece yattım, adam atamadı ya. Nasıl alamazsın? Tamsın. Sarı kafa koş. Sen kendine bak be. Benim saçımda da boya var sarı olarak. Ben niye bunu açıklama gereksinimi duyduysam neyse. Yatıracağım ama şimdi birinizi. Şekil A'da olduğu gibi. Göreceğiniz gününüzü. Sinir etmeyin beni. İlk yarıya girdik. Ya git. Allah'ım ya Rabbim. Ayıptır, günahtır, yapma git. Ne dememi bekliyorsunuz? Kafayı reklamı çıkmış. Ne yapayım? Arkadaşlar orayı görme. Oraya hafızanızdan silin o. Videonun 13. dakika 50. saniyesini. Dönder lan içeriye. Ayağının açısını var ya. Öyle işte. Ayağının açısını var ya. İşte öyle. Öyle. Ospina vur bakayım. Topu bize atıyorsun. Tamam mı? Ben sana para verdim baştan. Gören, şimdi duyan da gerçek sanacak. Hayır öyle bir şey yok. Vermedim tabii ki. Zaten verilmiyor da verilse bile. Niye vurmuyorsun topu ayağını uzatıp? Pulisic yapış abisi. Orada yatsak biz o topu alırdık. Yok ya ebesininki. Al topu eline Yones. Yanes. Birazcık koşar mısın? Tamam koşmasan da olur.
Ne demek top alıyorsun lan ha? Ne demek top aldım, ne demek? Ya 3 kişiye top kaptırıp geri alan da ne bileyim yani falan diyorsanız. Adamlar ip gibi dizilmiş, ne yapayım yani, benim suçum mu? Dur bir saniye, oynatma oranları nasıl? Topla oynama oranları 54'e 46. Hocam ayıp değil mi? Sen çık oradan, bir yatırayım seni orada bir aşağı. O da gol olsaydı yani bizim kaleciyi kalecilikten tenzil ettirirdim. Bak terfi farklı, tenzil farklı. Eğer tenzil ettirmiş olsaydım ne olurdu? Kalecilikten oyunculuğa geçerdi. Eğer terfi ettirmiş olsaydım hala kalecilikte kalırdı. O da bir ayrı bir şey. Ospina topu nasıl tutarsın? Tostina. Tost kardeşim benim. Bak mesela burada kaleciye atmak mantıksız. Burada şöyle direkt içeriye doğru sallarsanız, şöyle de bir topu kaptırmadan pas verirseniz mükemmel olur işte. Yok kardeşim, sen direkt kaleye vur. C ile full kaleye gömçür, tamam mı? Lan sinek yürü git, video çekiyorum. Abi hadi. Çalhanoğlu bir gol. Hocam vallahi faul, billahi faul, tillahi faul, sillahi faul, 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 full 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 full. Adamın altından geçtim. Bak. Hatta ben sardırayım al sen. Gerek duyma. Bak. <laughs> Oyunun azizliği. Adamın altından geçtik. Bu nasıl iş? 17 dakika olmuş. E bak şu aşağıya atacak. Her türlü belli. Bizim adamlar da gidiyor ta. Tamam. Sefa abi sen at. Hay senin o meşesine Sefa. Sefa içeri bir pas. Bir kafa. Ayıp ama yaptığın ya. Vallahi bak. Neyse yeniyoruz zaten de işte. Önemli olan Hakan Çalhanoğlu'yla gol atmakta. Adam hangi ara sakatlandı? Kim sakatladı? Biz değil. Adam kendisi yapışmış yere. Hadi bitti git. Ozik. Yendik. Arkadaşlar şu 30 lira 37 lira bonus alayım geleyim. Arkadaşlar 37 lira bonus aldım. Sağ bizim sağ değil ama e-stadyum bonus verdi. Ne alaka bilmiyorum. Bizim sağımız öyle değil. Neyse 50 lira da buradan sezon pastan aldık mı? Ondan sonra kaç liramız oldu gözükmüyor. Bir saniye ha. 410 412 liramız oldu. Ha işte şimdi gel. Ya süper yıldızlar, evet birinci sırada Ronaldo. Her oyuncuyu takıma alabilme şansını eşittir. 870 taşa bir oyuncu.
Neyse. Şu adamların enerjileri bir dolduralım. Kendileri durunca dolmuyor. Önceden doluyor muydu? Dur. Atladığımız var mı? Şuraya kadar atladığımız yoksa bir sıkıntı yoktur. İyi tamam. Defansta fazla olmuyor. Oyun lanetli midir nedir? Defansta duran hep şu adamın olduğu yerde, şu adamla gösteriyorum. Burada sağ alt köşede duran herkes bunun olduğu yer çok yoruluyor. Neden ben de bilmiyorum. Yetenek avcısı alalım mı? 500 lira. Şaka şaka. 75 liraya bak. Alayım göstermek için size. Bak iki tane oyuncu verdi. Biri 73'lük, biri 74'lük. Mesela ben burada 73'lüğü alsam 880 lira. 4 saatlik de süre veriyor size. Yani sırf göstermek için aldım onu da. Fazla para kasamadık değil. 400 lira var sayın orada siz. Çünkü 75 liraya buradan şey aldık burada. Neyse. Yapacak bir şey kalmadı. Ben oyun videoyu bitiriyorum. Aslında bir maça daha girsek mi ki? Hadi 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 gelin hadi. Hadi. Hadi hızlıca şöyle başlayalım. Abi şunu sağ üst köşeye çekebilir misin? Sana zahmet. Heh. Sana zahmet. Hakan Çalhanoğlu koş. Şimdi babam şimdi gidecek, hemen gelecek, telefon isteyecek, kötü yapacak. Püh. Bırak da çıksın, bırak bırak. Bırak bırak bırak. Bak topu ileri gökkuşağıyla pas verdim. İşte profesyonellik. Gördünüz mü? Küçücük yerden attım, soktum topu. İşte bu. Hızlıca kayıt alalım. Şimdi babam gitmeden hızlıca şunu bir yetiştirmem lazım. Çok az bir sürem var. Kaç dakika? 5 dakika kadar. Koş. Run. Dı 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 dı. Oy, bor gibi. Bor gibi gol. Pulisic kafayı bir gömçürtüyor. Bak. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Açtım abisi ortayı. Bir kafa 2.80'lik. Şu kaydetme yerine girince insan bir rahatlıyor. Niye? Çünkü maçtan bir uzak duruyor. Şimdi geriye mi düşeceğiz, ileri mi düşeceğiz kaygısı yok. Ya da serbest vuruş mu yapacağız kaygısı yok. Thompson yapış abisi. Al ben sana yardım ederim. Pulisic. This Pulisic. Pulisic gidiyor, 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 gidiyor. İçeriye pas. Hakan Çalhanoğlu ve bir gol daha.
20-45 65 dakika sonra maç bitiyor. Oyun içinde 65, gerçek hayatta normal 65. Oyunun içinde 65 30 saniye. Şaka şaka. Falan. Niye elliyorsun ona? Ha? Ayağına çekemedin mi şöyle? Ayağına mı yapıştı top ha? Yok kardeşim, o kadar da değil yani. Top oynama oranına 54'e 46 bir sıkıntı yok. Sefa abi oy topuk pası. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu gidiyor. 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 Bir gökkuşağı. Diğer gökkuşağını yapsaydı geçerdik. Brande shot mod. Gel buraya. Adamı geçtim, geri tuttum falan. Bu nasıl maç ya? Direkt C ile göm. <laughs> Yok anasını, o da gol olacaktı. Yok ya. Yok ya. Olabilirdi yani. Kaleci çıkma. Çıkma. Çıkma dedim lan, çıkma. 45 artı 1 mi verdiler? Ne verdiler? 45 artı 1 mi 2 mi? 90 artı 1 verseniz bir de. 45 artı 1. Maç bitti. Kaybı öylesine. PUBG Mobile ne yaparsın? Ne yaparsın PUBG Mobile? Ne yaparsın? Tamam şimdi. Diğer 45. dakikaya geldik. Hemen hızlıca Ahmen. Beyaz adam. Ahmen. Ah beyaz değil mi? Kaleci o topu alamazsın sen. Aldı. <laughs> Direkt inişinde gömçürttü ya. Pulisic, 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 Pulisic. Dönderdi içeriye. Nasıl döndürme lan o Pulisic? <laughs> Güzelim adama kırmızı kart yedik. Bizim takımda en fazla kırmızı kart yiyen kişi kim sizce? Yorumlara yazın. Tabii ki de, tabii ki de ne Pulisic ya? Hakan Çalhanoğlu. En fazla kırmızı kart yiyen o. Başka yiyen yok. Samedo. Pulisic koş lan. Koş lan içeriye. Sizden çıktı hocam. Her türlü korner doğru. Pulisic 7 numara. Ronaldo'nun birazcık çakması. Ne bakımdan bilmiyorum çakması.
Arkadaşlar şu maçı hızlıca biz bir bitirelim var ya, ya da ise olmayacak çünkü babam gitti gidiyor, gitti gidiyor. Şu maçı hemen 2 dakikada bitireyim. Hemen vereyim. Gidiyorum dedi. Pişt dedi. Duydunuz herhalde. Gel buraya. Thompson. Thompson. Thomas. Thompson. Beyaz adam gel buraya. Hadi çıkarın o topu. Ha. 76 dur, şurada birazcık bekleyelim de maç işi olsun. Şurada şöyle paslaşa durak, maçın süresi şey olsun. 4 gol attık zaten. Thompson vur abisi ileriye. Marquez. Ahmen beyaz adam. Çeviri. Parmağım terledi. Hocam bir durun. Hocam. Hocam gözüm sulandı. Hocam. Barreto gel buraya Tareto. Bak Pulisic'e bak, ileride duruyor. Akıllı adam. Ha 90 artı 2. Bitti bitiyor maç, bitti bitiyor, bitti bitiyor, gitti gidiyor. Oy, köşeden gol. <laughs> Soktum. Adam soktum yapıyor, ne yapayım? Öf be, oradan da gol atar mısın be? Tamam veriyorum, tamam dur veriyorum. Bitti bitti. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar video bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.